Vallahi oturduğumuz anda ben kendi evimdeydim zaten. Eşime çay verirken bir çıkışma duyduk. Dışarıya çıktığımda her taraf alevler içindeydi. Misafirliğe gelen kadın canını zor o tarafa attı. Çocuk çünkü beşikte içeride yatıyordu. Yani çocuğu da kaybolup yanabilirdi yani çatır çatır. Tuttu kadın koşa koşa o tarafa gidince çocuğunu kurtarırken hem kendi yandı hem çocuğu yandı. Evi yandı. Oradan buraya sıçradı. Oradan benim konteynerime sıçradı. Bak her tarafım benim hasar yanmış halde.
Kaç konteyner yandı?
Ee, abi dört konteynerimiz yandı. İki tane de zarar görünce altı konteyner. Şu an altı konteynerin yani hem eşyaları hem içindeki maddi ve manevi her şey gitti. Vallahi hastanede kardeşim şimdik.
İki kişi değil mi abi?
Evet, anne ve çocuğu hastanede şimdi. Zaten normalde e, dumandan etkilenenler onlar gözetim altında kaldı. Ağır olan anne ve bebeğidir.
Ya işte yan komşumda çıkan bir yangından dolayı kendi konteynerim ve arka taraftaki e, komşularımızın konteynerine sıçrayan bir yangından dolayı yani üç konteyner yaklaşık komple yandı yani. Ya iki kişi iki kişi varmıştı komşularımızda. İşte onları biraz çıkarmak için şey yapmışlar yani zorlanmışlar. Komşularımızın çocuğu ve annesi hastanede çıkan yangından dolayı. İşte o konuda daha bir bilgi verilmediği için biz de bir şey yapamıyoruz. Daha burada inceleme yapılacakmış herhalde. O yüzden de şey yapamıyoruz yani incelemeden dolayı biz de elleyemiyoruz yani. Yani sonuçta çocuklarımıza ve canımıza bir şey olmadığı için de yani mala geldi diyoruz ve bir şey diyemiyoruz yani.
Niye çalışıyor?
Çek çek. Tamam tamam, bırakın abi. Çek biraz daha, ver ver ver. Çek çek.